Hem biraz kısa vade hem de biraz gerçekten Trump'ın gelmesi durumunda kriptolara etkisini nasıl gördüğünüzü biraz daha detaylandırmanızı rica ediyorum.
Kısa vadede tabii olumlu, suikastten kurtuldu ve Bitcoin çok önemli bir eşik olan o 200 günlük ortalamayı delip geçti adeta yukarı doğru. Yani onun altında kalsaydık sıkıntı çok daha büyüyebilirdi. Çünkü böyle 40 bin, 30 bin dolarlar civarını işaret eden büyük bir formasyon oluşmuştu teknik anlamda. Ama işte 1 santimlik Trump'ın o kurşun kafasına isabet etseydi belki de formasyon kendini gerçekleştirecek ve 30-40 bine düşecektik. Ama kulağına sıyırınca 200 günlük ortalamanın üzerine çıktık. Şimdi Trump'ın başkan seçilmesi de muhtemelen kriptolara böyle doping etkisi yapacak. Çünkü son derece açık bir şekilde kriptoları savunuyor. Şimdi tercih ettiği başkan yardımcısını da açıkladı. Onun da kripto dostu, Bitcoin dostu açıklamaları var. Ama çok haklı olarak söylediğiniz gibi Trump asla güvenilecek bir insan değil. Yani şurada da 2017'de Bitcoin'i neredeyse öldürme noktasına getirmiş bir kişi anında karar değiştirebilir. Yani başkan olduktan 6 ay sonra, bir sene sonra çok bambaşka şeyler söyleyebilir. Ben şahsen hiç güvenmiyorum.